Merhaba, bu videomda sizlere gitarın tarihçesinden bahsedeceğim. Gitarın tarihi hakkında birçok teori vardır. Genelde ut veya eski Yunan çalgısı olan kitaradan geldiği iddia edilir. Ancak bin dokuz yüz altmış yılında Doktor Michael Kasha tarafından yapılan araştırmanın sonucunda bu iddialar çürütülmüştür. Doktor Michael Kasha'nın araştırmasına göre ud ve gitar olarak ataları paylaşıyor olmalarına rağmen ayrı bir gelişim göstermişlerdir ve gitarın evrimine udun bir katkısı olmamıştır. Gitara teorisi e, için tek kanıt Yunan sözcüğü kitara ile İspanyolca kelime guitarra e, arasındaki benzerliktir. Gitarın farklı türlerde bir enstrüman olan kitaradan evrimleştiğini söylemek zordur. Arkeologlar aracılığıyla tespit edilen en eski telli enstrümanlar çanak arplar ve tamburlardır. Yazının icadından önceki tarihlerde insanlar çanak arpların gövdesi için kaplumbağa kabuğu ve su kabuğu, sapları için eğilmiş sopa ve telleri için de bağırsak ve ipek kullanıyorlardı. Dünyadaki pek çok müze Sümer, e, Babil ve Mısır uygarlıklarından kalma birçok arp bulundurmaktadır. iki bin beş yüzlü yıllardan itibaren daha gelişmiş telli enstrümanlar görülmeye başlandı. İhtişamlı bir şekilde oyulmuş on bir telli altın işlemeli bir arp Kraliçe Subi Ad'ın mezarında bulunmaktadır. Gitara benzeyen en eski enstrüman ise üç bin beş yüz yaşında ve Mısırlı Hasar Mosa'ya aittir. Harmoz e, milattan önce bin beş yüz üç yılında tambur ile birlikte gömülmüştür. Harmoz'un enstrümanında üç tel vardı ve kordonu boynuna asılıydı. Üzerinde mızraba benzer bir öğede bulunmuştur. Kahire'de bulunan Arkeoloji Müzesi'nde bulunmaktadır. Gitarı tanımlamak, gitarı tambur ailesinin diğer üyelerinden ayırt etmek için oldukça önemlidir. Doktor Kasha'nın tanımlamasına göre uzun perdeli bir e, boynu olan, düz ve ağaçtan ses tablası e, olan, düz sırtı olan ve genelde yanları eğimli olan enstrümandır. Harmoz'un enstrümanından sonra gitarın tüm temel özelliklerini gösteren en eski enstrüman üç bin üç yüz yıllık Hitit gitarına ait olmakla birlikte Alacahöyük kalıntılarında bulunmaktadır. Tambur Arap ülkelerinde kendi gelişim çizgisini almıştı. Değişik orantılara sahip ve perdesizdi. Avrupalılar perde ekleyip lut olarak adlandırmışlardı. Arapça al-ut kelimesi İspanyolca lot olarak evrilmiştir. Tambur kısa saplı boyunlu, çok telli, büyük armut biçimli gövdesi ve sırt kısmı yüksek eğimli, keskin açılı ve ayrıntılı pin başına sahip olan enstrüman olarak tanımlanıyor. Gitarın önce İran yoluyla Arap dünyasına, Arapların İspanya'yı fethiyle de Avrupa'ya geçtiği yaygın bir saptamadır.
on ikinci ve on beşinci yüzyıllar arasında gitarın bugünkü halini almaya başlaması. Mağrip ve Latin gitar türleri on ikinci yüzyılda görülmeye başlamıştır. on beşinci yüzyılda ise Latava doğru gelişerek mandola veya mandora ismini aldır. Günümüz gitarının ana çizgilerinin oluştuğu on beşinci yüzyılda Latin gitarı mızraplı viola olarak bilinir. Tarihte somut olarak ilk kez on dördüncü asırda şekli fazla tanımlanmasa da gitarın diye bir sazdan söz edilir. bin beş yüzlerin sonuna kadar gelişimine devam eden bu enstrüman bugünkü gitarın doğmasındaki ilk ibareleri verir. on altıncı yüzyıl ve gitarın gelişimi. İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth sarayında ve etrafında, e, her zaman müzisyenlere yer vermesiyle tanınır. Bu çağda lavta müziğin en güzel örnekleri verilir. John Dowland, e, zamanın en büyük lavtacısıdır. Gitar ezgileri on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar tabulatur, e, ses perdeleri yerine parmak pozisyonlarını gösteren nota yazım sistemi biçiminde ya da alfabetik akor sembolleri sistemiyle yazılıyordu. bin beş yüz seksen altı senesinde ilk gitar metodu İspanyol gitarı olarak bilinen beş çift telli enstrüman içindir. Daha önceki gitara benzer özelliği gösteren çalgılar dört, viola ise altı çift tellidir. Viola'dan sonra barok gitar beş çift telli, son zamanlarda kullanılan klasik gitarlar ise altı tek tellidir. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllar arasında gitarın gelişimi. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda İtalya ve Fransa'da bazı gitar metotlarına rastlanır. on sekizinci yüzyılın sonunda dördüncü Charles'ın himayesinde birçok gitarcı yetişir. Gelmiş geçmiş en büyük gitar ustalarından birinin Nicola Pagani olduğu söylenir. Aynı zamanda Schubert, Berlioz, Diabelli, Gragnani, Corelli, Tchaikovsky, Costa gibi bestecilerin ilgisini çeken gitar, onların da bu çalgı için yapıtlar yazmasına sebep olmuştur. bin yedi yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz otuz seneleri arasında yaşayan Fernando Sor ise aynı dönemde İspanya'da yetişen en önemli gitar ustasıdır. Fernando Sor'un pek çok gitarist yetiştirmesinin yanı sıra sonatlar, varyaslar, varyasyonlar, fanteziler ve etütleri bugün dahi birçok gitaristin dağarcığının baş köşesinde bulunmaktadır. İspanyol müzisyen gitarı altı telli yaparak bugünkü gitarın temelini atar. İspanya'da Fernando'dan sonra Dionisio Aguda gibi bir gitarist yetişir. Daha sonra yeniden aynı dönemde İtalya'da bilhassa Beethoven hayranlığını kazanan Mauro Grollo ismine rastlarız. Bu dönem aynı zamanda artık bestekar kavramının oluştuğu dönem olarak da adlandırılabilir. Tar, çartar, tar. Arp ve tamburlar e, eski zamanlarda gezginler, tüccarlar ve denizciler sayesinde dünyaya yayılmıştır. Dört telli olan Carter şekil ve yapım süreciyle değişeceği İspanya'ya Endülüs Emeviler aracılığıyla ulaşmıştır ve burada teller tek tek ayarlanmak yerine hep birlikte ayarlanmış ve gitar ve e, çitar olarak e, bilinen halini almıştır. Rönesans döneminin başlarında dört çift telli, her çift telin için, kendi içinde ayarlandığı formu Avrupa'da yaygınlaşmaya başlamıştır. Beş çift telli gitar patenti ilk kez İtalya'da aynı zamanlarda yaygınlamaya, yaygınlaşmaya başladı ve dört çift telli gitarın yerini aldı. Alt çift telli enstrüman ise on yedinci yüzyılda İtalyanlar tarafından icat edildi ve Avrupa'daki gitar yapımcıları da bu modayı takip ettiler. Bu gelişim daha sonra altı telli gitar formunun önünü açacaktır. Anlaşılacağı gibi İtalyanların gitarın evriminde itici güç oldukları söylenebilir. on dokuzuncu yüzyılda modern gitar doğuşu. on dokuzuncu yüzyılda gitarda sesin artmasını sağlayan değişiklikler yapıldı. Gövdesi genişletildi, derinliği azaltıldı, göğüs kapağı ince bir hal aldı. Gövdenin içine göğüs kapağını desteklemek için yerleştirilen enine çıtaların yerini ses deliğinin altına yelpaze gibi açılan ışınsal çıtalar aldı. Önceleri ahşap bir takozun içinde saplanan sapı, tellerin germesine rağmen ek bir destek oluşturacak şekilde gövdenin içine doğru bir pabuç ya da çıkma kol e, biçimine getirilerek arkaya yapıştırıldı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında gövdesi hala küçük ve dar belli olmasına rağmen modern gitarın şeklini almaya başlamıştı. bin sekiz yüz ellili yıllarda İspanyol usta Antonio Torres'in gövdenin boyutlarını büyütmesi ve oranlarını yeniden düzenlemesi ise modern klasik gitar günümüzdeki şeklini aldı. Bu yeni modern enstrümanın sesini, tonunu ve yansımasını ciddi bir şekilde geliştirdi ve kısa süre içerisinde yapım standardı olarak kabul edildi. Günümüze kadar bu tasarım değişmeden kalmıştır. Andrés Segovia'nın gitar dünyasında en önemli katkısı ise gitarda ilk defa naylon tel kullanmasının yanı sıra o senelerde daha çok Amerika'da folk müzik, Avrupa'da ise türkü eşlikçisi olarak görülen gitarı klasik gitar olarak tüm dünyada tanıtmasıdır. Andrés Segovia'nın gitarı konser salonlarına sokarak dünyanın birçok yerindeki turneleriyle hem enstrümana hem de solistlere büyük saygınlık kazandırmış, gitarı yirminci yüzyılda evrensel boyuta taşımıştır. Akustik ve elektro gitarlar. İspanyol usta Torres ile aynı zamanlarda aralarında Christian Fred Martin'in de olduğu Amerika'ya göçen Alman göçmenler onuncu balkonlama ile gitar yapmaya başladılar. bin dokuz yüzlerde çelik tel geniş çapta ulaşılabilir oldu. Çelik teller yüksek ses sağlasa da tansiyonlarının çok yüksek olması Torres tarzına göre çok fazlaydı. Güçlendirilmiş X balkonlama eşit iş yaptığını kanıtladı ve kısa sürede çelik telli gitarlar için üretim standardı oldu. bin dokuz yüzlü yılların sonlarında Orville Gibson oval ses delikli arcop e, gitarları yaptı. Çelik telli gitar ile çelonun birleşimi gibi köprü üstüne hiç kuvvet uygulamıyor, doğrudan aşağıya baskı uyguluyordu.
Bu durum yukarıdakilerin daha e, özgürce titreşmesini ve dolayısıyla daha yüksek ses üretilmesini sağlıyordu. bin dokuz yüz yirmilerin erken dönemlerinde tasarımcı Lloyd Loar Gibson'a katıldı ve Archtop Jazz gitarı bugünkü F delikli tanıdık formuna soktu. bin dokuz yüz yirmilerin sonuna doğru caz gitarlara manyetiklerin eklenmesiyle elektro gitar doğdu. Evet, elektro gitarın tarihi süreci var. bin dokuz yüz otuz birden iki bin sekiz yılına kadar. Akort tekniğinin gelişim süreci. on altıncı yüzyılda kullanılan akortlardan biri C, F, A, D, e, Do, Fa, La, Re idi. Bu dör-, bu modern, e, gitarın tiz dört telinin birer tam ton, e, pes akort edilmiş halidir. Bu notalar için alınan mutlak ses perdesi bugünkü modern konser, e, ses perdesine eşit değildir. on yedinci yüzyıldan itibaren ise yaygın olarak A, D, G, B, E, La, Re, Sol, Si, Mi akort sistemi oluşmuştur. En üst Mi teli on sekizinci yüzyılda eklenmiştir E olarak. Evet sevgili aboneler, bu videomda sizlere gitarın tarihçesinden başladım, bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.